Al bakayım.
Hadi.
Bu Ayaz ne ya? Mozart diye diye mort olacağız burada.
Bekir.
Ah, merhaba.
Ne yapıyorsun burada? Sen de mi trene bineceksin?
Yok aslında ben seni bekliyordum Mina. Oturur biraz konuşuruz dedim.
Bekleyeceğini arasaydın ya.
Rahatsız etmeyeyim dedim.
Giderdik ama benim dersim var.
Ders? Ha. Doğru ya ders. Prova.
Hı.
İyi madem başka zaman konuşuruz. Ben gideyim yoksa donacağım.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bekir. Birkaç ders eksem bir şey olmaz.
İyi. Gidelim.
Tamam.
Kızım, geldiğimizden beri halın hal değil senin. Ne oldu? Baban kızdı mı sana?
Ben artık o eve geri dönmem ana.
Ne oldu? Dövdü mü baban seni?
Keşke dövseydi ana. Babam bana daha bir kere bile vurmadı. Ama beni yüreğinden söküp atmış ana.
Ay bu kız yine ağlıyor. Bu kız yine ağlıyor. Bak Yusuf, şuraya yazıyorum. Bu kız böyle ağlıya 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 götürecek birimizi.
Tamam tamam.
Kadriye yengecim, Hayat'ın okula başlayabilmesi için kıyafetlerini almamız gerekiyor. Eğer müsaade edersen alışverişe gidelim. Tabii Berat yokken o görev bende. Değil mi Hayat'cığım?
Git kızım. Zaten benim yüzümden okulundan kaldın, git. Vakitlice dönün Yusuf, geç kalmayın. Tamam mı oğlum?
Tabii ki Kadriye yengecim. Sen hiç merak etme. Hadi bakalım Hayat. Hemen çıkalım gelelim de Kadriye yengemi merakta bırakmayalım.
Burayı beğendin?
Ben burayı severim zaten Bekir. Çocukken annemle gelirdik.
Artık gelmiyor musunuz?
Benim annem öldü Bekir. Trafik kazasında kaybettik onu.
Hay ağzım az. Özür dilerim Mina, ben bilmiyordum.
Tamam, sorun değil. Ama ben bu konu hakkında konuşmayı pek sevmiyorum.
Tamam, konuşmayalım. Hava da buz gibi değil.
Evet, havalar iyice soğudu. Kıştayız. Normal.
Üşüyorsan bir kahve daha söyleyeyim.
Yok, ısındım biraz. Hem daha bu bitmedi, içiyorum.
İyi, afiyet olsun. Aa, ben bunu biliyorum ha. Klasik müzik. Bu müzik tarihinde vardır.
Ne var?
Johann Sebastian Bach diye yanlış okuyorlar onu. O Bach esasen. 1685 yılında Almanya'da doğmuştur. Önemli bir müzik adamıdır. 1750 yılında vefat etmiştir. Tam 20 çocuk babasıdır.
Sen bunları nereden biliyorsun Bekir?
Okudum. Sen söyleyince merak ettim, öğrendim. Mesela şey de var. Amadeus Mozart. 27 Ocak 1756 yılında doğmuştur Avusturya'da. Klasik müziğin babası sayılabilir. 35 yıllık hayatına tam 626 ölümsüz eser sığdırmıştır.
Bekir, klasik müzik dinlemiyorsun değil mi?
Dinliyorum. Yani yeni başladım. Sen söyledikten sonra merak ettim senin için.
Çok sevimlisin ya.
Sen de çok güzelsin Mina. Güzel bir insansın yani. Gözlerin, her şeyin çok güzel. Sonra ellerin çok güzel yani, hoş.
Sen de çok garip birisin. Nereden çıktın karşıma?